Ne fareler yakalardı kara gözüm kediciğim.
Fadime ne ağlıyorsun?
Sorma ihtiyar. O bizim kedi var idi ya. Öldü o.
E ben sana demedim mi soğuk sulan yıkamanı bu kedi ölür.
Konuşma fazla öyle bilmediğin yere. Soğuk suyla yıkarken onu ölmedi.
Ya ne zaman öldü?
Suyla yıkadım onu, ondan sonra sıkı suyunu çıkarıyordum, öldü.
Kara aklı işte. Saçı uzun, aklı kısa. Allah bile onca erkeği yarattı.
He, önce erkeği yarattı. Taslak olarak yarattı onu, sonradan geçti emrine kurban olduğum şaheserini.
İhuhuhuhu.
Yuhuhuhu ya! Aklına vurdu eski zamparalıklarım. Bilirsin yayla yollarında nasıl düşürdük seniyle de hep geçerdim seni.
Var mısın adışma?
E, var o. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dilber yanaş yanıma, ver bana biraz hesap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap.
Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş.
İstersen kucağına bebeğinde olurum. İstersen kucağına bebeğinde olurum. Dilber kabirlerine köpeğinde olurum. Dilber kabirlerine köpeğinde olurum.
Ne kadar da alıştın yüreğimi kırmaya, ne kadar alışmışsın yüreğimi kırmaya. Daha köpek olmadan başladın ısırmaya, daha köpek olmadan başladın ısırmaya.
Yandım Fadime yandım endamına adına. Yandım Fadime yandım endamına adına. Biraz dedim bakayım kenardan bir tadına. Dedim bu ne kenardan bir bakayım tadına.
Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez.
Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka.
Öyle bastırırlar adamı falan.
Vay abelerin abesi, babaların babası, yetim ve öksüzlerin abesi. Vay abi maşallah. Şu mübarek adama bak, şu büroya bak, şu asalete bak, abime bak. Her şey dört dörtlük yerinde maşallah. Aslan parçası gibi. Asalet yerinde duruyor. Abi aslan gibi görünüyorsun. Şu pençeni ver de bir öpeyim. Yoksa ben kendimi affetmeyeceğim. Ver abi elini öpeyim.
Ne, ne vereyim lan?
Seni merak ettim, onun için geldim. Sakın kalbine bir şey girmesin. Sadece abimi merak ettim, dedim bakayım nasıldır, keyfi morali yerinde midir? O yüzden geldim baktım ama fazlası var, eksiği yok. Maşallah her şey yerli yerinde. Abicim sağlığı nasıl?
La sen ziyarete gelmişsen mutlak vardır altında bir şey.
Bak, varsa bir şey içinde iki gözüm çıksın. Sadece seni merak ettim. Seni sadece merak ettiğim için geldim. Bir şey girmez kalbine. Ha bu arada bende para da yok.
Çıkar dilinin altındaki baklayı. Sen önce aldığın borçlarını ödeyesen.
Unutmadım, vereceğim. Hiçbir şekilde unutmamışım. Aklımdadır.
La unutmamış. Beş sene olmuş borçlarını alalı. Maşallah senin yerinde başka birisi olsaydı çoktan unuturdu maşallah.
Bak abi bu sefer bir fikrim var. O biçim. Bu sefer sondur. Küçük bir meblağ lazım. Büyük bir iş kuracağız. Beraber kazanacağız abi. Hem de o biçim bir iş.
La diğerleri de sondu.
Yok, bu sefer kesin son. Küçük bir meblağ. Küçük bir meblağla iş kuracağım kendime. Beraber kazanacağız.
Ne kadar?
Yüz lira elinin kiri. Ama bayağı iş var ha. Yüz lira çok iş.
La yüz lirayla iş kurulur mu?
Bak abime bak. Bir planım var. Bir planım var. Yüz lirayı koyuyorsun. Yüzde yüz kar ediyorsun. Anlatayım abi. Şimdi sen bana yüz lira verdin abi. Yüz lirayla ben gidip mal alıyorum. Bu yüz liralık malı yüz yirmi liraya satıyorum. yirmi lira kar ediyoruz. Ben ne yapıyorum? Aklım hiçbir şeyde değil. Geliyorum abimin parasını hemen veriyorum. Sonra tekrar kazanmaya devam ediyorum ki... Niye? Abimin daha önceki aldığım borçlarını vereyim diye. Nasıl fikir ama? He?
Ee, güzel. Al sen şunu.
Bu ne abi?
Bak şimdi. Sen yirmi lira kâr ettin. E ben e seksen lira. <laughs>
Ve?
<laughs> Efendim, kurallar hayatımızı korumak için konulmuştur. Özellikle trafik kurallarına uymamız gerekir. Çünkü bir anlık dikkatsizlik ve kurallara uymama durumu hayatımıza mal olabilir. Şimdi izleyeceğimiz bir fıkra. Ama gerçek hayat bu kadar komik olmayabilir. İzleyelim, görelim.
İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Pes vallahi memur bey.
Lan memurla ne biçim konuşuyorsun?
Ya memur bey, sizin birbirinizden haberiniz yok mu?
Nasıl yani?
E, dün aldığınız şeyi ertesi gün niye geri istiyorsunuz ki?
Ne dersin?
İyi günler beyler.
İyi günler memur bey.
Hayırdır memur bey?
Hadi bir aşağıya alabilir miyim siz?
Torunum sanadır, ben hallederim. Buyur memur bey, suçumuz nedir?
Emice hız sınırını aşmışsınız.
Başka bir memlekete mi çıktı?
Ee Emice çok az kaldı.
Kaç kilometre kaldı?
Bu hızdan giderseniz kırk on kilometre kadar var.
İyi iyi.
Dokuz defa kırmızı ışıkta geçmişsiniz. Radarla tespit edildi. Ehliyetinizi alabilir miyim beyim? Ehliyetinize üç aylık el konulmuştu beyim.
Ne diyorsun memur bey? Torunumun yaşayabilmesi ancak şoförlük yapmasına bağlıdır.
Çok iyi değilsin Emice de başkalarının da yaşayabilmesi ancak torununuzun şoförlük yapmamasına bağlıdır.
Ne dersin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.